Arkadaşlar ışık biraz kötü ama şimdi biz Roma'daki otelimizden ayrılıyoruz. Bu videonun bir yerine sıkıştırmayı düşünüyorum bunu, Roma videosunu. O yüzden size odayı göstermek istiyorum kısaca. 3 yıldızlı bir otelde kaldık. Biraz şehre uzak, 10 dakika falan sürüyor. Ama güzel ve temiz bir otelde. Şimdi etrafı göstereceğim. Buradan şöyle giriyorsunuz. Biz şimdi çıkıyoruz. Valizlerimiz burada. Banyomuz bu şekildeydi. Böyle. Ben de böyle giyindim bugün. Bugün şimdi Floransa'ya gidiyoruz. Çünkü çıkmadan çekeyim dedim oda turunu. Burada klozet var, tuvalet var. Burada duşu var. Banyo genel olarak geniş, güzel bir banyo. Daha sonra bu taraftan odaya geçiyorsunuz. Yataklar biraz dağınık çünkü çıkıyoruz şu anda. Burada bir valiz alanı var. Çift kişilik yatak var. Burada teyzem ve Sezin yattı. Burada ben yattım. Koltuk değil bu arada. Bildiğiniz yatak koymuşlar ve güzel böyle tatlış bir oda ve çok temizdi. Şimdi valizlerimi alıp ben de çıkıyorum. Çünkü Floransa'ya doğru yola çıkıyoruz.
San Giovanni Katedrali, At Meydanı'nı göreceğiz. Orada gelenektir. Şu anda da hala var. 17 tane mahalleden oluşuyor Siena. Her sene bizde mahalle takımları hani kendi aralarında maç yapar ya, orada da mahalleler kendi aralarında at yarışı yaparlar. Bir gelenektir ve biliyorlar.
Burada benzinliğe uğradık arkadaşlar. Bizim de karnımız biraz acıkmıştı. Nutella'nın şöyle bisküvileri var. Arasında Nutella olan. Bir de şöyle bir cips aldık denemek için. Zaten buradan AVM'ye gideceğiz. Ben de götürmek için bir şeyler alacağım. Bayağı bir şey almak istiyorum aslında. Değil mi Sezin? AVM'ye saklıyoruz kendimizi. Makarna falan almayı düşünüyoruz. Makarna sosları, baharatları falan. Onları AVM'den bakacağız. Kıyafetim görünüyor mu? Ben görünüyorum. Arkadaşlar Siena'da indik, şimdi yürüyoruz. Sokaklar çok güzel. Teyzem nerede? Göremiyorum. <laughs> Tamam. Şuraya da şöyle koy. Bir daha bana benim gözüm. <laughs> Oldu. Siena meydanına geldik arkadaşlar. Arkada bir kilise mi orası teyze? Ne demişti rehber? Kiliseydi galiba. Oraya gezdik, dolaştık. Şöyle kocaman bir meydan var burada. Ve bütün binalar çok güzel, eski yapı, orijinal şekilde korunmuş. Şimdi bir saniye hemen arka kamerayla göstereyim. Bu şekilde. Çok güzel. Kocaman bir meydan var burada. Gerçekten çok büyük.
Tamam Kıvanç. Şunlardan alayım mı dedim. İstediğin bir şey varsa alayım.
Nanni Nanni diye, Nanni Nanni miydi ya? Ne yazıyordu bu kapıda? Nannini, pardon. Nannini diye bir tatlıcıya geldik arkadaşlar. Çok güzel şeyler var. Buranın en meşhur pastacısıymış burası. Duomo di Siena'ymış. Gülümseyin. <laughs> Hastanesi gibi bir yere geldik arkadaşlar. Psikiyatri hastalarının olduğu bir yermiş eskiden. Şu anda kalan yokmuş galiba. Üniversite yazıyor teyze.
Girişte psikolojiyle ilgili bir şey yazıyor.
O zaman bence psikiyatri ile ilgili bir üniversiteye çevirmişler burayı. Şimdi burada tura katılmayan kişileri bekliyoruz arkadaşlar. Buluşup Floransa'ya doğru yola çıkacağız. Böyle bir yerdeyiz. Şimdi Floransa'ya geldik. Buranın sokaklarını göstereyim size. Burası da çok güzel bir yermiş.
Köşk yaptığı yermiş. Daha zengin kesim burada yaşıyormuş arkadaşlar.
Medici ailesinin saltanatının bir göstergesidir. Rahatlıkla ana asıl yer köprüye bakacağız, fotoğrafımızı çekip toplanacağız. Arkadaşlar, Davut heykelini bugün iki defa göreceğiz. Davut heykeli çıplak bir heykeldir. Çıplaklık Antik Roma'da tanrısallığı, sadeliği, saflığı simgeler.
Şimdi Venci'ye geldik. Floransa'daki. Çok güzel çikolatalar var.
Thank you. Sorry about that.
Şöyle fiyatlarını göstereyim. Fiyatları bayağı yüksek. Ama çok tatlı kutularda falan çikolatalar var. Şu da güzelmiş.
Gün batımında çok güzel görünüyor. Şimdi seyir tepesine gidiyoruz arkadaşlar. Gün batımını izlemek için biraz geç kaldık ama bakalım nasıl manzarayla karşılaşacağız.
Olduğu bir merkez, ikinci büyük Davut heykeli. Burada bir 15 dakika panoramik zamanımız olacak. Yani üzülmeye değer mi? Bence değer. Çok güzel bir gün batımını herhalde bir 15-20 dakikayla kaçırdık. Ama canımız sağ olsun. Bir dahaki sefer buraya gelenlere inşallah kısmet olur bu güzel görüntü.